Oo, gözde kırptı.
Sence Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç istifa etmeli mi? Bana evet veya hayır şeklinde kesin bir cevap vermeni istiyorum.
Hayır, Ali Koç istifa etmemeli. Uzun vadeli projeler ve kulübün mali istikrarı için göreve devam etmesi daha doğru olabilir. Ancak sportif başarıları artıracak somut adımlar atması şart.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Hayırlı geceler aman koyayım. Tamam. Baba adam ChatGPT bile diyor Ali Koç Ali Koç istifa etmesin diyor abi. ChatGPT bu beyler.
Etsin mi Ali Koç istifa? Ha? Hmm.
Abi boyoz ver be bize. Kral neredeyiz şuraya? Oo, adam kaldı ya. Dayı.
Gafil anladı bu kez tahta felek. Bir yolunu bulup oyuna getir beni.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Çok da yarrağımda.
Tapusu bende.
Bak sikimde demiyorum. Çok yarrağımda.
<laughs> Ay.
Şu an ses
Bu nasıl bir muhabbet ya? Ay götüm <laughs> gerçekten.
kasacak. Fat Flashları duyunca ilk kill alırsa Wicadia round bizim. Şu an yaraydık.
Alın size sabah roketi.
Aşkım, bu muydu sana bakan çocuğun gözleri?
Lan bir yürü git. Şap. Neyse. Neyse ki narın tadı güzel. Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Ne oluyor oğlum? Steroid bastı galiba. Hangisi natural değil?
Ya da
Salça mı olacak yazmış ya. <laughs>
learn learn nasıl? La la. Seksilik katacağım diyor. Kadın İngilizceyi katlediyor lan. Bir tane çok sevdiğim bir şarkısı var ama. Şarkı şu. La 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 Under my umbrella, ela ela e e Under my umbrella, ela ela e
Bir şey diyeceğim, burada sahnede değil değil mi? Yani bu şey arkadaşlar arasında yaptığı bir gösteridir diye düşünüyorum. Yok arabada. <laughs> Ne kadar komiksin sen. <laughs> Mal bebe ya. Bu gerizekalı nasıl yayıncı oldu ya?
e e e e e. Güzel şarkı. Tamam mı? Nedir Türkçesi? Türkçe meali. Şemsiye, şemsiye, şemsiye.
Meali.
Tamam, çok güzel. Peki, Türkçe'ye çevirelim şarkıyı.
Millet de gülüyor la.
Bugün yağmur yağdı, şemsiye, siye, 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 siye. Olmuyor ya. Buradan da Mahmut Tuncer'in şarkısı, yeni çıkardığı şarkısına benzemiyor mu bu? Biliyorsunuz değil mi şarkıyı, biliyor musunuz? Yok.
Oğlum bu ne oğlum?
Aa. Çok şey kaçırmışsın. Aa. Göt göt götür beni am am amcam gile sek sek sektir beni sok sok sokaklarda. Mahmut Tuncer arkadaşlar bir inanılmaz bir adam.
Ben anlamadım ne oluyor?
Bir bilse. Saydın mı sen de ben gibi bir günü katledip hayata.
Iy. Nereye gidiyor? Oyuncuya mı gidecek? Oha. Uçuyor la hala. Kaleciye gitti la ta. Kaleden giriyor. Gol oldu harbiden.
А я вот прямой. Надо?
Oy.
Bak şimdi kırmızı yanıyor ya.
Güzel hissettirmiştir ha.
Olmasının en güzel yanı bu. Işık varsa bir baba araziyi Anan.
<laughs> Hayır yapma. Hayır öpüşecekler. Hayır.
Güller güneşler ellerimizle söylenmedi hiç sana layık.
İrem çok komik birisin. Sağ ol varlığın için. Varlığım varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
<laughs> As bayrakları as.
Abi moralin ne bozuk senin?
Abi Avrupa'da taraftar kültürü yok.
Tamam ben sana o zaman bir kart vereyim. Gerçek taraftarı gör.
Gerçek taraftar mı?
Vay.
O kadar para var. Bize yedirdiğin şeylere bak ha.
Dağda keklik, burada domates. Yarrağımı yedirmediğime dua et.
Sana maddi durumu şöyle özetleyeyim. Benim iki yıl sonraki maaşımı ben üç yıl önce yedim bitirdim. Durum bu.
Bunun videosu. Oho, şöyle bir şey yaşadığınızı düşünsenize. Teşekkür ederim Ahmetciğim, hoş geldin. Altıma sıçarım ha. <laughs> Ya niye bozuyorsun ki beni sen? Düşün yani mesela yaşadığını. <laughs> Çok romantik. <laughs> Ay arkadaşlar ya. Evet. Yok ya. Arkamızda. Nerede? Ya buraya giremez ki o kadar büyük T-Rex. Nasıl girecek abi? Değil mi?
TikTok'a konuş. Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça.
Isırıldım la, gerçek hayatta ısırıldım ha. <laughs> Aa! Ses çıkardım bir de.
Deine Molly Molly.
Ay çok korktum lan. Adam Beşiktaş olmuş yani. Adam Beşiktaş olmuş. Oha. Pazar günü bizim chat ortamı gerçekten.
Baba merhaba de.
Annen mı?
Anne, benim şu kırmızı tişörtümü gördün mü ya? Be oğlum, gözünün önündeki şeyi görmüyorsun be. İzle. Hani nerede anne? Ben mi görmüyorum? Ben mi körüm ya? Aa, ya. Sağ ol valla. Bir de benim deri ceket vardı. Üç gündür bulamıyorum. Nerede o?
Gerçekten böyle ya.
Anam nasıl yapıyorsun bunu be?
Vallahi böyle ya.
Sana zahmet, bir de beyaz çorabım vardı.
Beticim hoş geldin. Oha.
Yok artık. Sağ ol ana be.
Uy, çorabı ağzından çıkardı. Ya Kaan kes mal ya. Oğlum bize sıçramasın bu şimdi. Oha. Bu ne oğlum? Oy. Ay şöyle. Of ya. Bu arabadan bana versenize bir tane. Gariban sevindim. Sevap işleyin ya.
Yumurtanızı ütü makinesiyle pişirmeye çalışarak saatler kaybetmek yerine yumurtayı tüp üzerine koymayı deneyin. Bu sayede çok daha hızlı pişirebilirsiniz.
Sağ ol. Bir dahakine böyle yapalım şey. Mustafa ne haber? Oyundayım. Bir şey diyeceğim. Oyundayım kızım, yazma. Ben ayrılmak istiyorum lan. Kuruyorum orospu çocuğu. <laughs> Bu ne oğlum? Allah'ım ya.
Bir söylemek zorundasın. Ay, eleyemem. Nasıl eleyeceğim? Çiğ köfteyi mi elediniz? Ya ben benim ben şu an e, tavuklu pilav elerim. Bunun sebebi de bu aralar çok fazla tavuklu pilav yiyorum artık zorunluluk açısından yani işte protein, karbonhidrat olsun falan diye. Ama normalde yemek zorunda olduğum için büyük ihtimalle çiğ köfteyi elerdim. Ya da sar sarmayı elerdim ben ya. Çiğ köfte çok seviyorum ben. Tavuklu pilav yemediğin için kaslanamıyor musun? Lan yiyorum dedim ya eşek. Sarmayı da ben çok fazla yedim. O yüzden soğudum sarmadan. Ya da dürüm çiğ köfte eleyemem ya.
Arkadaşlar, anı dillere baba. Kar zenginin damına, fakirin amına ya dillere. Ha şu bak. Şuna bak hele lan. İçine sürdüğümün Kayserisi. Şaşırdın şaşırdın la.
Güzelleşmeye Da Vinci'ye geldim Nişantaşı'na.
Mekan cennet olsun.
Şu anda işlem yapılıyor ve süper acısız. Hatta size göstereyim. Tamer Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Merhabalar.
Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor.
Oo, haber verilmiş.
Halımızda hasret var, ayrılık var.
Bu ne oğlum ya? Gizem story mi?
Aa, nefes yavaş mı alayım? Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ya yürü git salak ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Domuz gibi nefes alma ne? Or Şimdi seni dövüp öldürmeyeyim burada ya.
Alabilir miyim ödemeyi? Yok baba değil. Ben senden almak istiyorum.
E benim param yok. Hadi bak vallahi bizi kilitlerler buraya.
Ya baba sen?
Sen bana borç ver o zaman. Şey ben ödeyeyim sen.
Canım.
Ağlıyor.
Anne şaka yaptık.
Ay yapmayın böyle şeyler. Sonra travma oluyor ya. <laughs> Hesap ödeme travması. Bu ne oğlum?
Futbol oynamasına sevinirim ama bunu bir Hugo Broos, Şenol Güneş ayrımı yap- yapmak doğru değil.
Nerede lan o?
Oo. Eski eniştem ya. Eski eniştem geldi. <laughs> İşte yani. Eski.
Derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır.
Ay. Yenisi Fenerbahçe'de arkadaşlar. <laughs> Maalesef. Ben böyle kart şeylerini pek sevmiyorum. Oo. Aleykümselam. Ya bunu gördüm ya. <laughs>
Who the fuck gifted me this shit? Who the fuck gifted me this shit? Who the fuck gifted me this shit? Who the fuck gifted me this?
Oğlan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar beni memleketime.
Kahvaltımda her zaman portakal suyu olması gerekiyor.
Bütün yaşantın yalan olabiliyor. En temiz size karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor.
Sıra bana geldi sonrasında. Ben eğitimi kardeşim Master'dan almışım abi. Eğitimi Sensei'den almışım. Senin gibi çıraktan almamışım koçum. Ben de dinliyormuş gibi yaptım ama yani ben zaten biliyorum bu işleri.
İçecek edit izliyoruz ya.
En sevdiğim insan tipi.
Su edit. Ay bu video çok tatlı.
Petek Alemdar. Ben seninle tanıştıktan sonra yaşamaya başladım.
Çok tatlı.
Bugün çok güzel olmuşsun.
Cringe değil, çok tatlı bence. Erken gelmişsin.
Aşk sınır bilmezdi oysa. Yoluna taş koydum
Ellerim.
Olmaz diye. Gördüm.
Geride kalana bakarken yolumu göremem, geceler uyutmuyor. Yeniden başlamam zor ama denerim inatla, ne kadar uzun bir yol. Ben unut desem de bu kafa güzelim gülüşü katiyen unutmuyor. Anılar of kafada öylece birikiyor. Sorunca kadere dedi ki yok, ne kalacak eleme koca bir yok. Bu sondu dedikçe oldu zor ve kaldım öyle gemide tek. Başına çalarım batana denk.
Şu adam artık bir şarkı çıkarabilir mi biriyle? Sesi çok güzel, yeteneği de var. Artık biriyle e, şarkı çıkarsın gerçekten. Bence zamanı geldi. Hep beraber destekliyoruz.